Ee, şimdi bir de gittiğimiz yerde bir fırın yaptırdık. O da günde on bin kapasiteli e, ekmek ve simit.
Sakarya'da yaptığımız
yirmi gram gibi bir piremiz var. Ayarladıktan sonra test tart makinemiz bize bu
yirmi dört saat mesaisi olan iki buçuk yaşındayla.
Ahmet Başkan, o arkadaş da niye bağırıyor?
Afetlerde ne yazık ki on binlerce kayıp verdik. dört yılda çıkarılması gereken derslerin nerede? Bütün kurumlarımızın deprem
Öncelikle İzmir'den sevgilerimizi, saygılarımızı getirdik. Güzel bir havada beraberiz. Böyle güzel bir etkinlikte beraber olduğumuz için son derece mutlu olduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Öncelikle hem on yedi Ağustos hem daha sonraki depremlerde hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Konak Belediyesi olarak özellikle bu son depremlerden sonra e, çeşitli tedbirler aldık bütün belediyeler gibi. Sivil Savunma Müdürlüğümüzde, Fen İşlerimizde ve diğer müdürlüklerimizde bu üç belediyenin bir araya gelerek Afet bir İşbirliği, Afet Kardeşliği İşbirliği protokolü Türkiye'de ilk defa yapılıyor. Ee, bu konuda Şerdil Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu konuda baştan hem Alper Başkanı hem de beni uyararak böyle bir çalışma yapılacağı noktasında çok e, önemli bir e, çalışmaya imza atmış olacağız bugün. Kendisine teşekkür ediyorum. İzmir kenti biliyorsunuz e, her zaman deprem kuşağında olan ve e, yapılan e, istatistiklere göre e, İzmir Körfezi'nde her an dört ve üzeri büyüklükte depremleri üretebilecek özelliğe sahip fay hatları mevcut. Bunun en önemlisi de yaklaşık kırk kilometre uzunluğunda deprem üretme potansiyeline sahip olan büyük bir fay olan Narlıdere'den geçerek Konak, Alsancak ve Altındağ istikametindeki en büyük faydır. Biliyorsunuz otuz Ekim iki bin yirmide İzmir'de bir deprem yaşandı. Bu deprem altı nokta dokuz şiddetindeydi ve Kuşadası açıklarında Ege Denizi'nde meydana gelen bu deprem maalesef İzmir'i de vurdu. Bu deprem noktasında zaten Türkiye'nin tüm belediyelerinden, özellikle Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin organizasyonuyla Herkes e, bu acıyı paylaşma noktasında vatandaşlarımızın yanında oldu. E, biz de Konak Belediyesi olarak gece gündüzümüz orada geçirmek kaydıyla bütün e, yaraların sarılması noktasında alandaydık. Çünkü e, hem İzmir içinde olması hem kentimizde olması e, ayrı bir hassasiyet gerektiriyordu. altı Şubat iki bin yirmi üçte meydana gelen Maraş depremi ülkemizin e, şimdiye kadar yaşadığı depremlerin en büyüğünden e, bahsediyoruz. E, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Maraş, Adana, Adıyaman, Osmaniye, Hatay, Kilis, Malatya ve Elazığ olmak üzere on bir şehrimiz etkilendi. Konak Belediyesi olarak biz de hemen harekete geçtik. doksan altı kişilik arama, kurtarma ve sağlık ekibi oluşturarak sahaya gönderdik. Önce Hatay bölgesine, daha sonra partimizin organizasyonuyla Kahramanmaraş'ta görevlendirildik. Kahramanmaraş'ta Dulkadiroğlu ilçesi Namık Kemal Mahallesi'nde yüz çadırlık bir çadır kent kurduk ve buradaki vatandaşlarımızın günde yaklaşık bin kişiye üç öğün yemek ikramı, arkasından her türlü ihtiyaçlarını giderecek şekilde bir çalışmayı ürettik. Burada yaptığımız çalışmaları gördük, hep birlikte sardık. Hem ülkedeki e, devlet organizasyonu ama gerçekten o dönemde Cumhuriyet Halk Partili belediyeler o saha içinde on bir kentte büyükşehir belediyelerimiz başta olmak üzere işte Çankaya Belediyesi, Kadıköy Belediyesi, Şişli Belediyesi, Konak Belediyesi ve tüm, tüm belediyeler ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Yani bir afet anında dayanışmanın ne olduğunu, kardeşliğin ne olduğunu en iyi şekilde ispat ettiler. Özellikle bu depremden sonra biz de Konak Belediyesi olarak on iki Nisan iki bin yirmi üç tarihinde belediyemiz bünyesinde Konak Afet Merkezi K A M kurulmasına karar verdik ve aynı tarihte patentini aldık. Belediyemiz personelleri içinde kırk altı kişilik K A M timimiz yirmi yedi kişilik ilk ekibi eğitimlerini tamamladı. Bunu sadece kendimiz değil, AFAD ve AKUT'la birlikte gerçekleştiriyoruz ve tam bir profesyonel ekip yetiştirdik. Bu arada Sivil Savunma Birimi Konak Afet Merkezi'ni hizmete soktuk. Mobil mutfak az önce de ifade ettiğim gibi çalışması bitiyor. Önümüzdeki hafta tahmin ediyorum hizmete girecek. Günde bin iki yüz kişiye sıcak yemek dağıtma kapasitesine sahip tırımızın yapım çalışmaları da tamamlanmış olacak.
Bu arada Afet İşleri Müdürlüğümüzü kurduk. Biliyorsunuz yeni çıkan bir yasayla Afet İşleri Müdürlüğümüzün norm kadrosunu tespit ederek e, yine Sivil Savunma Müdürlüğümüzle beraber bir yeni müdürlük kurduk ve bunu da hizmete sunduk. Bugün yapılan çalışma gerçekten benim için, e, belediyemiz için, partimiz için de çok önemli bir örnek çalışma. Bu tür üçlü, dörtlü belediyelerin birbirlerine afet anında ve diğer konularda, e, enerji ve diğer iklim konularında yapacakları çalışmalarda bilim olarak, bilgi olarak paylaşımları çok önemli. Emeği geçen değerli belediye başkanıma, bugün buraya katılan tüm konuklarımıza teşekkür ediyorum. Ee, Konak Belediyesi olarak her zaman bu tür dayanışma projelerinde yan yana olmaktan gurur duyuyorum. Değerli e, Genel Başkan yardımcılarımı da bugün burada görmekten bizlerle beraber destek verdikleri için onlara da çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
on yedi Ağustos'un yıl dönümünde bu güzel etkinlikte Kadıköy, Konak ve Çankaya olarak kardeş belediyeciliği bir adım daha ileri götürerek afette de kardeş olmayı bugün burada imza altına alacağız. Deprem ülkemizin gerçeği, deprem ülkemizin çok önemli bir gerçeği ve depreme hazırlıklı olmak gibi hepimiz aslında bir asli görevi var. Olduktan sonra yapılan gayretler elbette çok önemli ama esas önemli olan deprem olmadan önce her türlü önlemi, her türlü tedbiri alabilmektir. Bizim yaptığımız araştırmalarda da benzer şekilde yerel yönetimde Güzide çok sevdiğimiz İzmir'in pırlantası olan ilçemiz, Kadıköy yine öyle İzmir'in pırlant, İstanbul'un pırlantası olan ilçemiz.
Belediyemiz ile Konak ve Çankaya Belediyeleri arasında gerçekleştirilecek olan Kardeş Şehir Protokolü diğer başkanlarımın söylediği gibi bir ilk. Ama burada kalmayacağız. Bu protokolün çerçevesini oluşturan, içeriğini oluşturduktan sonra üç belediye başkanımız bana göre yurt dışından da bir belediyeyi bu protokolle bağıtlamak gerekiyor. Çünkü olası, e, olası bir Marmara depreminde yaklaşık otuz milyon kişi bu depremden etkilenecek. Hiçbir yerel yönetim, başta merkezi hükümet olmak üzere bu yardımları Marmara bölgesine ulaştırmakta kolaylıkla yardımcı olamayacak.
Belki biz küçük bir e, örnek olarak Kadıköy'ü burada e, önemsedik ve Kadıköy üzerinden böyle bir protokol yaptık. Ama belki Çankaya Belediyesi buraya gelirken yollar kapalı olacak. Belki Konak Belediyesi buraya deniz yoluyla gelirken marinamız, limanımız olmayacak. Onun için yurt dışından bir belediye ile eğer başarabilirsek bu e, protokolü çerçevesini büyütmek istiyoruz. Burada işte merkezi hükümetin ne kadar liyakatsız isimler sadece on saat sonra Hatay Konak Belediye Başkanı Sayın Abdül Batur'a ve Çankaya Belediye Başkanı
Öncelikle şunu söyleyeyim. Belediye başkanlarımızın, özellikle üç belediye başkanımızın ki İstanbul, İzmir, Ankara, bu metropollerin büyük belediyelerinin ortaya koyduğu bu siyasi akrabalık sonsuza kadar devam edecek. Çok önemli. Çünkü ortak noktada birleşip Türkiye'de örnek olup hatta Avrupa'da da ben de baktırdım. Aynı şekilde burada notum vardı. Biz de rastlayamadık ama büyük bir örnek. Ben Şerdil Başkanımızı öncülüğünden dolayı kutluyorum ve sizlerin huzurunda Kadıköy Belediye Başkanımıza ve tüm belediye başkanlarımıza saygılarımı, sevgilerimi ve teşekkürlerimizi sunuyorum. Bugün on yedi Ağustos tarihli doksan Gölcük depreminin yirmi dördüncü yıl dönümü. Bu vesileyle de ben de hayatını kaybetmiş tüm vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Ve hep söylüyoruz, deprem sürecinde çıkılıyor, konuşuluyor efendim, tedbir, şu olmalı, bu olmalı. Bakıyorsunuz deprem bitiyor. Depremden belli bir süre geçiyor, her şey unutuluyor. İşte bunları unutmayan, bunlar için mücadele eden, hatta gelecekte oluşabilecek her türlü afetlere karşı işbirliği yapmayı düşünen Sosyal Demokrat Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımızın değerini hepimizin bilmesi lazım. Türkiye'ye örnek, Türkiye'ye, hatta Avrupa'ya örnek. Onun için ne kadar kutlasak az. Bu örnekliğin diğer belediyelere ve bütün her tarafa da yayılması da şart. Burada bizler afet durumlarında, sıkıntılı zamanlarda, zor zamanlarda Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak hep vatandaşımızın yanında olduk. Afet zamanında ilk giden olduk. Kardeş belediyeciliğin daha ötesine çıkarak ileride zor zamanlarda buluşup bunu bir protokola bağlamak isteyen üç tane yiğit belediye başkanımız bu işe öncülük etti. Ve biz bunu tabii artarak e, devam ettireceğiz. Türkiye'de bir gerçek var, bu deprem gerçeği. Ben şimdi başkanlarım söyledi. Hemen resmi bizim Belediye başkanlarımızın, yerel yönetimlerimizin altı Şubat'ta on bir ilimizi etkileyen depremde ortaya koyduğu rakamları söyleyeceğim. Bakın o reklamlardaki hiç çok iyi hatırlıyorum. Depremin olduğu dakikalarda liderimiz, genel başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizi hemen genel merkeze topladı ve anında görev taksimatını yaptık. Anında. Bu çok önemli bir olay. O süreçten itibaren dokuz bin altı yüz otuz sekiz araç, yirmi sekiz bin beş yüz yirmi bir personel, yedi bin iki yüz seksen altı tır kamyon, yüz elli beş mobil mutfak, yüz altmış üç ikram aracı, on sekiz fırın, üç buçuk milyon battaniye, iki yüz altmış altı bin yüz yirmi dört ısıtıcı, kırk dokuz bin dokuz yüz otuz bir çadır, iki bin konteyner, bin dokuz yüz altmış dört lavabo veya tu-, e, duş, beş milyon hijyen paketini Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimiz anında ulaştırdılar.
Serpil Başkanım.